Yeni haftanın ilk işlem gününden günaydınlar arkadaşlar. Bu görünümde haftalık performans var ki geçtiğimiz hafta özellikle F E D faiz oranı kararını ve Powell'ın faiz oranlarını sabit tutmak konusundaki ısrarını takip ettik. Diğer taraftan da önceki haftadan gelen, e, tarife planlarındaki ilerlemenin etkisinin negatif, negatife dönmüş olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Cuma günü gelen tarım dışı istihdam verisi de çok sert, çok, e, karışık bir görünüm çizilmişti ki bu hareketle beraber de Bitcoin tarafında haftalık performansta son yedi günlük performansta yüz on dört bin dolar seviyesi ki yüz on iki bin dolar seviyeleri test edilmesi sonrası gelen kısıtlı toparlanmayla eksi yüzde dört nokta yirmi yedi. Ethereum tarafında ise üç bin beş yüz dolar seviyesinin altına kadar fiyatların sarkması sonrası kısıtlı gelen toparlanmayla eksi yüzde onluk bir, e, fiyatlamayla üç bin beş yüz dolar seviyesinin üzerinde fiyatlanıyoruz. Fakat genel görünüm market içerisinde arkadaşlar altcoin'lerde yüzde on beş ila yüzde yirmilik sert satıcılı bir görünüm çizilmiş olduğunu gördük. Nitekim yeni haftaya girerken, e, ilk son yirmi dört saatteki performans tarafına bakacak olduğumuzda görünümün kısıtlı pozitife geçmiş olduğunu görüyoruz ki X R P tarafında özellikle yeniden üç dolar seviyesine doğru bir toparlanma geldi. Haber akışlarında da zaten şimdi bu toparlanmanın yeni haftada nasıl bu yöne evrilmiş olduğunu konuşuyor olacağız. Şimdi geçtiğimiz hafta bizim ana gündemimiz faiz kararı sonrası P C E enflasyonu ve piyasa beklentilerini aşan P C E enflasyonu verisiyle karşılaşmıştık. Ama istihdam tarafında arkadaşlar, e, geçtiğimiz hafta e, daha karışık bir görünüm vardı ki yüz kırk yedi K'dan yüz altı K'ya bir daralma beklentisi varken yetmiş üç K'da çok sert bir istihdam tarafında geri çekilme gerçekleşti ama bu geri çekilmeden öte arkadaşlar buradaki ana unsur fiyatlardaki sert geri çekilme ve bu krizin te-, tetiklenmesindeki ana unsur arkadaşlar, e, bir önceki enflasyon ve pardon bir önceki istihdam verisinin aslında yüz kırk yedi K olmasıydı ve bu veri açıklanırken bu yüz kırk yedi K'lık önceki veriyi on dört K olarak, e, çok sert aşağı yönlü revize edip burada bir yüz altı K'ya genişleme beklentisi beklerken bu verinin yetmiş üç K gelmesi karışık bir görünüm çizmesine neden oldu ki bununla beraber zaten tarım dışı istihdam raporlarını hazırlayan birimlerdeki, e, yetkililerin Trump tarafından kovulmuş olduğunu gördük. Bunun gerekçesi olarak da Biden yönetiminde atanan bu, e, iş, A B D İş Gücü İstatistikleri Bürosu komiseri Erika McEntarfer'ın bunu, e, Trump'ı kötü göstermek için Biden yönetimi ve Biden yönetiminde istihdam verilerini manipüle etmekle suçlayarak, e, bu taraftaki görünümün pi-, piyasalara ve A B D'nin güvenine zarar vermiş olduğuna dair söylemlerle bu vatandaşı kovdu. Nitekim istihdam tarafındaki sert görünümde evet istihdam piyasasındaki bir daralma piyasada bir toparlanmaya neden olabilir beklentisi vardı. Fakat bu tarafta yukarı yönlü gerçekleşen revizeler, önceki istihdam verilerindeki yukarı yönlü gerçekleşen revizelerin hepsi arkadaşlar burada A B D merkezli varlıklara güvenin zedelenmesine neden olmuştu ve bununla beraber de dolar endeksinde çok sert bir geri çekilme yaşadık. Hafta boyu yukarı yönlü gerçekleşen atakların hepsinin cuma günü geri verilmiş olduğunu gördük. Tar- tabii dolar endeksi düşerken aynı zamanda da arkadaşlar A B D merkezli bir kriz olmuş olduğu için ne oldu? A B D merkezli varlıklarda da satış baskısını görmüş olduk ki e, Nasdaq endeksinde son e, Perşembe ve Cuma günü, Perşembe günü özellikle P C E enflasyonun piyasa beklentini aşması, Cuma günü tarım dışı istihdam görünümündeki e, önceki verilerin aşağı yönlü revize, yukarı yönlü revize edilmesi ve buradaki belirsizlik ve Trump açıklamaları endekslerde çok sert geri çekilmeyi tetikledi. Bu da tabii ki kripto varlıkların e, korelasyonunun A B D merkezli varlıklarla güçlü olmuş olmasından kaynaklı da e, Bitcoin'de zaten takip etmiş olduğumuz yüz on altı bin dolar seviyesinin altına yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesinin aşağı yönlü kaybı ve trendin aşağı yönlü kaybı ile beraber yüz on iki bin hedefimize ulaşmış olduk. yüz on iki bin seviyesinden kısıtlı bir toparlanma var ki buradaki gelen haberler tarafına bakacak olduğumuzda aslında burada Fed Yönetim Kurulu'ndan e, birkaç üyenin görevden ayrılacağına dair söylemler vardı ve Adriana Kugler'ın görevinden ayrılacağına dair bir açıklama geldi. Baş, e, Fed Başkanı Jerome Powell'la olan faiz kararlarında e, anlaşmazlık olduğunu öne sürdü Trump burada. Yani bu vatandaş da faizlerin konusunu dengeli destekleyecekti ama e, Powell etkisinden kaynaklı burada Fed'in güvenilirliğini zedeleyecek bir görünüm içerisine girmiş olduğuna dair bir yorumda bulundu Trump da bu karara karşılık olarak. Özellikle bu istihdam verisi sonrasında e, kovulan arkadaşımız ve bu Adriana Kugler, Fed üyesi Adriana Kugler'ın yerine yakın tarihte yeni bir e, isim açıklayacağına dair e, Trump'ın söylemleri arkadaşlar piyasada birazcık toparlanmaya neden oldu ki son aslında Fed toplantısı da e, iki tane üyenin faiz indirimini desteklemiş olduğunu fakat diğer üyelerin hepsinin faiz indirimine karşı çıkmış olduğunu görmüştük. Yani Fed içerisinde bir bölünmenin başlamış olduğunu görmüştük. Burada da yeni atanacak üyenin faiz indirimlerini destekleyebileceğine dair beklentiler ve özellikle son istihdam verilerindeki karışık görüntüde yukarı yönlü revizenin gerçekleşmiş olması, buradaki revizenin çok sert şekilde gerçekleşmiş olması, önceki verinin tutarsızlığının e, düzeltilmiş olması arkadaşlar bu tarafta da aslında faizlerin beklentilerini canlandırdı. Fakat e, Cuma günkü satış gerçekten çok sert tepki satışıydı. Yani A B D merkezi bir kriz tamamlı olmuş olmasından kaynaklı hem dolar endeksi aşağı yönlü hareket etti hem de do- A B D merkezi varlıklar aşağı yönlü hareket etmişti. Nitekim şu an piyasada evet her ne kadar faiz indirimleri son istihdam verisi sonrası daha da erkene çekildi. Yani Eylül ayında bir yirmi beş baz puanlık faiz indirim beklentisi Çok kuvvetli bir şekilde canlandı. Birdenbire neredeyse yüzde seksen seviyesine ulaşmıştı ki bu önceki haftada zaten yüzde altmış seviyelerinde ulaş, e, geziniyordu. Yani faiz indirimleri her ne kadar erkene çekilmiş olsa da arkadaşlar burada acaba A B D bir resesyon içerisinde mi giriyor? İş gücü piyasasında çok sert bir daralma mı var ikilemleri tedirginlik yaratmış pozisyonda. Yani piyasa beklentisinin çok çok altında gelmiş olması burada, e, tepkinin aşağı yönde olmasına neden oldu. Fakat şöyle bakacak olduğumuzda arkadaşlar kritik bir seviyeden geri dönmüş bulunmaktayız Bitcoin tarafındaki. yüz on iki bin dolar seviyesi bizim için önemliydi. İlk hedefimizi T P bir hedefiydi ama yüz on altı bin dolar seviyesi, yani yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesinin altta kalmış olduğumuz sürece arkadaşlar burada hala görünümün, e, aşağı yönlü daha yoğun olabileceğini söyleyebiliriz. Her ne kadar D X Y'de geri çekilme fiyatları yukarı yönlü tetikleyeceğine dair beklentimiz olsa da bu krizin ne yöne evrileceğine dair, e, tedirginlik hala devam etmekte. Onun için bu tarafta arkadaşlar yüz on altı bin dolar seviyesi üzerinde kapanış hareketi görmemiş olduğumuz sürece bu seviyeye gerçekleşecek yükselişleri yeniden satıcılı değerlendirmek daha sağlıklı olabilir. Görünümün pozitife geçebilmesi için de yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyemizi yeniden kazanmamız ve özellikle buradaki düşen trendi yukarı yönlü kırılımının gerçekleşmiş olması gerekecektir ki burada da H dört görünüme bakacak olduğumuzda bizim için şu gri alan yine büyük önem arz etmekte. Bunun üzerinde gelecek toparlanmada özellikle yüz on altı bin dolar seviyesinden yüz on sekiz bin beş yüz dolar seviyesine kadar bir toparlanma hareketi alıcılı değerlendirebilir. Özellikle şu gri alanı kaybedersek, kazanırsak, ama yeniden yüz on sekiz bin ve yüz yirmi bin bant aralığında kar realize etmek daha sağlıklı olacaktır diyelim. Nitekim geri çekilmelerin devam etmesi için de arkadaşlar burada zaten yüz on altı bin seviyesinin altında kalmamıza ek olarak da yüz on üç bin beş yüz dolar seviyesini aşağı yönlü kaybetmemiz gerekecektir ki yüz on üç bin beş yüz dolar seviyesi aşağı yönlü kaybedilirse yüz on iki bin yüz on bin destek seviyelerine değer kayıplarının devamı beklenebilir. Ethereum tarafına bakacak olduğumuzda Ethereum tarafında da çok, çok daha sert bir geri çekilme hareketini gördük. yüzde ona varan bir haftalık performanslı kayıp gelmiş olduğunu gördük ki burada aslında birazcık yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesine doğru gerçekleştirmiş olduğu hareketle Bitcoin'den daha güçlü bir görünüm çiziyor. Satış sonrası toparlanma daha kuvvetli geldi ki biliyorsunuz Ethereum tarafında çok kuvvetli bir fiyat yükselişi gerçekleşmişti ve bu hareketi piyasa R S I'nin orta bandından alıcılı değerlendirdi. Yani bu piyasada bu taraflarda yine cazip fiyatlar olarak değerlendirdi. Fakat üç bin beş yüz pivot seviyesi bizim için kritik, yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyemize ve önemli bir destek seviyesine tekabül ediyor. Bu trendin yeniden yukarı yönlü kazanılması lazım ki bu etkisini de aslında yitirmiş bulunmakta. Fakat üç bin beş yüz seviyesi altı gerçekleşecek fiyat hareketlerinde arkadaşlar üç bin üç yüz seviyesine doğru fiyat baskısının devam beklenebilir. Satıcılı görünüm devam edebilir. Ethereum tarafındaki kayıpla beraber de altcoin piyasasındaki kayıplar daha da derinleşmeye neden olabilir. Fakat üç bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine çıkıp tekrar bu trendin üzerine doğru bir hareket gerçekleştirebilirsek arkadaşlar Ki bu da aşağı yukarı zaten üç bin altı yüz otuz dolar seviyelerine tekabül ediyor ve H dört görünümünde hareketli ortalamaların üzeri te-, olarak kabul edilir. Bu seviye yani üç bin altı yüz otuz beş dolar seviyesi gerçekleşecek H dört kapanışta yeniden üç bin sekiz yüz otuz dolar seviyesine doğru alıcılı görünüm güç kazanabilir ama bu tarafta da dediğim gibi üç bin beş yüz kritik yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesi altı gerçekleşecek tüm hareketler yeniden görünümü satıcılı hale çevirecektir. Solana tarafına bakalım. Solana tarafında yüz altmış yedi dolar pivot seviyemizin altında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Bu aşılamamış olduğu sürece yüz elli üç seviyesine doğru gevşeme devam eder. yüz elli üç üzeri kapanışlarda da zaten yüz altmış yedi üzeri kapanışlarda da yeniden yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyemiz yüz yetmiş ve yüz seksen seviyeleri alıcılı değerlendirilebilir. X R P tarafında sert bir fiyat hareketi gördük. E, elli günlük hareketli ortalamadan bir toparlanma gelmiş. O da bugün de olsa da bugün üç sıfır üç seviyesinden yani yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyemizden yeniden aşağı yönlü bir, e, satış yemiş pozisyonda. üç sıfır üç aşılamamış olduğu sürece iki seksen beş, iki altmış altı, iki altmış altıdan öte daha doğrusu iki yetmiş beş seviyeleri satıcılı değerlendirir. üç sıfır üç üzeri toparlanmalarda da üç on sekiz ve üç yirmi dokuz alıcılı T P bir, T P iki seviyeleri olacaktır. Doge tarafına bakacak olduğumuzda yeniden trendin altındayız. Trend altında kalmış olduğumuz sürece arkadaşlar sıfır yirmi bir seviyesi bizim için önemli. yirmi bir seviyesinin üzerine çıkmamış olduğumuz sürece bu alana gerçekleşecek yükselişler satış fırsatı. Shiba tarafına bakacak olduğumuzda ise burada sıfır on iki yirmi dokuz se-, pivot seviyesi altı gerçekleşebilecek. H dört kapanışlarda da fiyat gevşemesinin yine sıfır on bir altmış beş ve sıfır on bir on üç seviyesine doğru fiyat baskısının devamı beklenebilir bu tarafta da. Son olarak da Sui tarafına bakalım. Sui tarafı aslında diğer varlıklara göre biraz daha güçlü kalmış olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır ama burada da yeniden trend altında bir yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyemizin altında kalmamıza ek olarak da elli günlük hareketli ortalama seviyemizden de bugün ret yemiş bulunmaktayız. Yani üç elli seviyesi altında kalmış olduğumuz sürece aşağı yönlü üç otuz üç ve üç yirmi bir destek seviyelerinin satıcılı görünümün devamı. üç elli seviyesinin topar, üzerinde bir toparlanma gelip de özellikle üç altmış yedi seviyesi olan yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesi yeniden yukarı yönlü kazanırsa arkadaşlar burada da üç doksan iki seviyesi ve üç doksan iki seviyesi üzerinde dört on direnç kademesi alıcılı değerlendirilebilir. Haftanın genel görünümüne bakacak olduğumuzda yine bu ta-, e, tarife planlarında Kanada ile bazı anlaşmalar, görüşmeler düzenlenecek fakat ama ana gündemin şu an F E D tarafında ve istihdam tarafında dair Trump'ın yapacağı açıklamalar olacak ki Powell'a olan söylemlerini de sertleştirmeye başladı ki Cuma günü özellikle gerçekleşen bu hareketle beraber de zaten çok sert şekilde kripto varlık E T F'lerinden geri çekilme, yani çıkışın, yani kurumsal ilginin zayıflamış olduğu bir görünüm içerisine girmiş olduğunu gördük. Özellikle bir Ağustos verinin açıklanması sonrası piyasa kapanışında eksi sekiz yüz on iki milyon dolarlık Bitcoin E T F'lerinde negatif bir görünüm varken Ethereum tarafındaki çok kuvvetli olan rally'nin de terse çevrilmiş olduğunu gördük ama şu an üç bin beş yüz pivot seviyemizin üzerinde fiyatlanıyor olmamız altcoin'ler için biraz iyi. üç bin beş yüz altı bir gevşeme gerçekleşirse de altcoin'ler tarafında genel görünümün satıcılığa dönme ihtimalinin güçlü olduğunu tekrar hatırlatalım.
Haftanın genelinde de makroekonomik tarafa bakacak olduğumuzda A B D merkezi çok kritik veriler yok ama yine şu an resesyon tedirginliklerinin ön plana çıkmasından kaynaklı salı gününden itibaren P M I verilerini takip ediyor olacağız ki burada elli, piyasa beklentinin altına gelebilecek P M I verileri endeksler tarafında görünümü negatife çevirebilecek olsa dahil Fed'in faiz indirim döngüsünü daha erken çekme ihtimali artacaktır. Fakat enflasyon görünümünde geçtiğimiz hafta görmüş olduğumuz yukarı yönlü enflasyon hareketiyle beraber burada, e, e, bu tarafta P M I tarafında bir daralma olur ve Fed'in faiz indirim döngüsü bu P M I'lerdeki daralmalardan kaynaklı başlarsa piyasa bunu çok coşkuyla karşılayamayabilir. Çünkü ana gündem her zaman enflasyon, resesyondan kaçmak için mecburi faiz indirmektense enflasyon görünümünün, e, dengeye alınmasından kaynaklı faiz indirimi piyasa daha çok alacaktır. Onun için çok kuvvetli yukarı yönlü toparlanmaya da fiyat patlamaları, yeni tepeler konuşmak henüz sağlıklı değil. Yükselişlerde biraz kar realize edip, e, kuvvetli direnç kademelerinden satışa geçmek daha sağlıklı gibi duruyor. Herkese bol kazançlar dilerim.